İyi bir maç olmasını diliyorum. O ümitle geldik.
İlk maça geldiniz. Devamı gelecek mi? Diğer maçlara gelmeyi düşünüyor musunuz?
Fırsat buldukça geleceğim inşallah.
Geçen sene de gelmiştiniz çünkü Galatasaray maçlarına.
Evet. Şampiyon oldu sonunda. İlk maça gelmiştim yine. Bu sene de aynısı olur ümit ederim.
İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda Galatasaray Gençlerbirliği karşı karşıya. Galatasaraylı ve Gençlerbirliği futbolcular sahaya çıkıyorlar. Kaptan Tugay ve Rahim birbirlerine başarılar diliyor maçtan önce. Karşılaşmanın hakemi Mustafa Çulcu. Karşılaşmayı 30 bine yakın seyirci izliyor ve Gençlerbirliği hata. Osman, ortası, top kaleci Nezih'de kalıyor. Galatasaray hata, Saffet. Dakika 15, Hasan'ın yanından plasesini yapıyor ve Galatasaray bu golle Gençlerbirliği karşısında 1-0 öne geçiyor. Gol Saffet, dakika 15. Hakan'ın mükemmel pası, topla buluşan Saffet. Saffet Galatasaray'daki ilk resmi golünü atıyor ve Galatasaray 1-0 önde. Saffet sevincini arkadaşlarıyla paylaşıyor. Daha sonra Gençlerbirliği hata, yine Osman. Ortası Moşe. Moşe'nin vuruşunda top Mapeze'ye çarpıyor ve kornere çıkıyor. Galatasaray hata. Saffet ortalıyor. Hakan yükseliyor, topa vuramıyor. Gençlerbirliği defansı bu hata uzaklaştırıyor. Yine Galatasaray. Kubilay, Saffet, Rahim tehlikeyi uzaklaştırıyor. Bir Gençlerbirliği hata başlıyor. Ve karşılaşmanın ilk yarısı Galatasaray'ın 1-0 üstünlüğüyle sona eriyor. Karşılaşmanın ikinci yarısı. Gençlerbirliği hata. Topla buluşan Erkan. Ortasını yapıyor. Top kaleci Nezih'de kalıyor. Soldan Galatasaray hata. Hamza. Ortası. Saffet yükseliyor, topa vuruyor fakat top dışarı çıkıyor. Gençlerbirliği beraberlik arıyor. Topla buluşan Kona. Top kaleci Nezih'de kalıyor. Gençlerbirliği hata. Topla buluşan Kona. Mükemmel vuruyor ve skora denge getiriyor Kona. Şimdi Galatasaray 1, Gençlerbirliği 1, gol Kona. Gençlerbirliği futbolcuların sevinci görülüyor. Galatasaray seyircisi şaşkın bu dakikalarda. Takımlarından galibiyet bekliyor mutlak. Kubilay bu golü kaçırıyor ve daha sonra yerini Arif'e bırakıyor. Ortalanan top. Hasan yükseliyor. Karambol oluşuyor. Hakem devam diyor. Tugay'ın ortası. Hakan vuruyor, top kaleci Hasan'da kalıyor. Galatasaray atakları sıklaşıyor bu dakikalarda. Hamza'nın vuruşu. Hakan tamamlıyor. Kaleci Hasan başarılı. Tugay.
Hakemin kararı devam. Gençler Birliği hata. Kona vuruyor, top kaleci Nezih'de kalıyor. Arif'in ortası. Tugay ile Mehmet çarpışıyorlar. Oyun devam ediyor şu dakikalarda. Hamza. Arif. Arif'in ortası. Hakan'ın kafa vuruşu. Kaleci Hasan topu kornere çeliyor. Tugay'ın başına 3 dikiş atılıyor ve Tugay böyle oyuna devam ediyor. İşte Tugay. Hakan. Tekrar Tugay. Vuruyor. Top kaleci Hasan'dan geri dönüyor. Son tamamlayan Arif ve Galatasaray bu golle 2-1 öne geçiyor Gençler Birliği karşısında. Gol Arif. Pozisyonu kale arkası kamerasından tekrar izliyorsunuz. Arif'in plasesi ve Galatasaray 2-1 önde şimdi. Arif sevincini arkadaşlarıyla paylaşıyor. Yine Galatasaray hata. Tugay başarıldıktan sonra adeta devleşiyor. Saffet'in mükemmel plasesi ve Galatasaray şimdi 3-1 önde. Saffet kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü Gençler Birliği ağlarına bırakıyor. Pozisyonu tekrar izliyorsunuz. Galatasaray 3-1 önde. Ve Galatasaray İstanbul'daki ilk maçını Gençler Birliği karşısında 3-1 kazanıyor.
Valla biraz zor maç oldu çünkü Gençler Birliği gerçekten iyi bir takım. Ama galip gelmesini bildik. Mutluyuz valla. İlk haftayı galip kapadığımız için çok mutluyuz yani. İnşallah devamı gelecek Allah'ın izniyle.
Ya güzel maç oldu. Rakip zordu ama kazandık, mutluyuz.
İlk maç 3 gol, 3-1 galibiz. Mutluyuz. Çarşambanın biraz yorgunluğu vardı ama önümüzde bir hafta zaman var öbür maça. Öbür maçta daha diri, daha kuvvetli olacağız, inanıyorum ben.
Senden iki gol geldi. Bunlar nasıl oldu?
Önemli değil.
Takım olarak çok iyi oynadık ama işte golü bulamıyorduk. Gençler Birliği de çok iyi takım kurmuş. Yani gerçekten güçlü ama bizim gücümüz daha büyük. Ve yendik yani, mutluyuz.
Sürekli oyuna giriyorsun, gol atıyorsun. Ancak ona rağmen kendini 11'de bulamıyorsun. Bunu nasıl karşılıyorsun?
Vallahi hocamın bileceği bir şey. İnşallah bir ara göreceğiz.
Futbol olarak iyi değildik açıkçası. Yani bizim bu sahada, bu takımda çok daha iyi bir futbol ve iyi bir netice alacağımızı tahmin ediyordum. Ancak sezonun ilk maçıdır. Yeni yeni adaptasyonlar oluyor. Herhalde gelecek haftalarda daha iyi oluruz.
3-1'lik sonuç iyi bir sonuç değil mi?
Efendim?
3-1'lik sonuç iyi bir sonuç değil mi?
Ben bu takımdan daha fazlasını bekliyordum. Yani beni tatmin etmiyor açıkçası.
Kaç goller sizi tatmin ediyor?
Saffet'i nasıl buldunuz Adnan abi?
Yani bu sahada bizim Gençler Birliği'ni 5 tane golle göndermemiz lazımdı.
Hamza herhalde yanılmıyorsam soldan bir top attı, bana kafaya çıktı. Arkamda bilmiyorum kimin olduğunu da kafayı vurunca çarpıştık herhalde, o ara yarıldı.
Ondan sonra oyuna devam ettin ve de çok başarılı performans ortaya koydun. O nasıl oldu? İki gol attırdın.
Yani mühim olan benim attırmam değil.